Şehirlerin anası Mekke şehri. Cebeli Nur Dağı Hira mağarasına çıktık elhamdülillah. Geldik, iki rekat teşekkür namazını kıldık. Karanlıkta tam belli olmuyor. Şu taraf Saat Kulesi'nin olduğu yerde Kabe-i Muazzama var. Etrafı hep dağlarla çevrili bir şehir. Mekke şehri. Etrafı dağlarla, hep kayalıklarla çevrili. Bulunduğumuz dağda kayalıklarla çevrili bir dağ. Adem Aleyhisselam Kabe-i Muazzama inşa ederken Allahü Teala'dan bunun karşılığı nedir diye soruyor. Seni affettim buyuruyor. Adem Aleyhisselam az diyor. Burayı ziyaret edenleri de affettim buyuruyor Allahü Teala. Adem Aleyhisselam daha çok istiyor. Burayı ziyaret edip de başkası için dua edenleri de affettim Adem diyor. Adem Aleyhisselam ondan sonra tamam ya Rabbi diyor. Yani Kabe-i Muazzama insanların affı için inşa edilmiş. Rabbim yaratmış insanları affetmek için.
Mübarek Hira'dayız.
İnsanlar Kabe-i Muazzama'yı tavaf eder. Melekler de semada aynı hizada bulunan beyti varmış. Aynı hizada. Kabe-i Muazzama'nın aynı hizasındaki alanı tavaf ederlermiş. Öyle bir hikmet ilahisi var Kabe-i Muazzama'nın. Adem Aleyhisselam'ın öncesinde de melekler tavaf ediyormuş Kabe-i Muazzama'yı.
Emanet. Sen niye geri oturdun?
Hocamlarla beraber buradayız.
Senin var. Tamam, Allah.
Hadi.
Cemaati bekletmek.